Bu parçadan hareketle felsefenin Orta Çağ'daki işlevi için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Felsefe Orta Çağ boyunca tüm Avrupa'da kilisenin otoritesi nedeniyle dinin hakimiyetinde olmuş, ona rasyonel bir temel oluşturulmaya çalışılmıştır. Uzunca bir dönem filozofların aynı zamanda birer rahip olmaları Hristiyanlığın geniş halk kitlelerine benimsetilmesinde etkili olmuştur. Felsefenin Orta Çağ'daki işlevi bizlere sorumuzda sorulan kısım. Şimdi paragrafa baktığımızda felsefenin Orta Çağ boyunca tüm Avrupa'da kilisenin otoritesi nedeniyle dinin hakimiyetinde olması ve bu nedenle de ona rasyonel, akılcı bir temel oluşturulmaya çalışılması, hatta o dönemdeki birçok filozofun rahip kökenli olmasından dolayı da Hristiyanlığın geniş halk kitlelerine benimsetilmesinde etkili olduğuna vurgu yapılmış. Özellikle tüm Avrupa'da kilise otoritesi ve dinin hakimiyetinde olan bir felsefe anlayışı varsa, Orta Çağ'da da felsefenin din dogmalarını akılla temellendirme işlevine sahip olduğunu belirtebiliriz. Çünkü dinin hakimiyetinde olan bir felsefeye rasyonel bir zemin hazırlamak, din dogmalarını akılla temellendirmek anlamına gelecektir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Bu açıklamaya göre Orta Çağ'daki bilim ve felsefe anlayışı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Orta Çağ'da bilim ve felsefe, Tanrı'nın ve Tanrı ile evren arasındaki ilişkilerin, dinsel doktrinlerin ve kutsallıkla ilgili sorunların incelenmesi olarak kabul edilmiş ve yalnızca teolojiye hizmet ettikleri sürece anlamlı olarak görülmüştür. Sorumuzda bizden istenen kısım, Orta Çağ'daki bilim ve felsefe için hangi seçeneğe ulaşamayacağımız. Paragrafa baktığımızda Orta Çağ'daki bilim ve felsefe ile ilgili tırnak içerisinde verilen kısma dikkat ettiğimizde Tanrı'nın ve Tanrı ile evren arasındaki ilişkilerin dinsel doktrinlerle ve kutsallıkla ilgili sorunlar çerçevesinde incelenmesi. Yani Tanrı merkezli, evrenin Tanrı ile olan ilişkisi, dinsel ilkelerin, öğretilerin ve kutsallıkla ilgili sorunların incelenmesi ve bu nedenle de teolojiye, yani din bilimi, Tanrı bilimi, ilahiyat gibi alanlara yönelik olduğu paragrafta verilmiş. O halde konuları dinin verileriyle sınırlandırıldığını söyleyebiliriz. Dine aykırı olan bilgilere yönelim olmadığından bahsedebiliriz. İlahi konuların doğrulanması kullanıldığı için burası da doğrudur. Yapılan çalışmalar metafizik alana, yani teoloji ile dinle bağlantılı olduğu için metafizik alana da yöneliktir. Yani ilk dört seçeneğimiz Orta Çağ'daki bilim ve felsefe anlayışın doğru diyebileceğimiz özellikler. Ancak özgür ve eleştirel bir ortamda gelişim gösterdiğini iddia etmek paragraftan hareketle ulaşabileceğimiz bir ifade değil. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir.
Bu parçadan hareketle Orta Çağ felsefesi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? İlk çağda oldukça gelişmiş rasyonalist ve empirist düşüncelerin yanı sıra şüpheci ve eleştirel düşünceler varlık göstermişlerdir. Ancak bu gelişim sürecine Orta Çağ'da skolastik düşünce aracılığıyla uzun bir ara verilmiştir. Çünkü skolastik anlayış Platon ve Aristoteles rasyonalizmini Hristiyan dogmalarını temellendirmek üzere kullanmış, inanç karşısında aklı nereye koyacağı kaygısını taşımıştır. Paragraftan hareketle Orta Çağ felsefesi için hangisi söylenemez diye bizlere soruluyor. Şimdi özellikle ilk çağdaki felsefe görünümüyle Orta Çağ'daki görünüm arasındaki farkı paragrafta görebilmeliyiz. Özellikle ilk çağda rasyonalist, empirist, şüpheci ve eleştirel düşüncelerin ön planda olduğuna vurgu yapılıyor. Hemen bunları açıklamak gerekirse rasyonalist akılcı, empirist deneyci, şüpheci ve eleştirel. Yani ilk çağdaki felsefe görünümünün bu dört ilke üzerinden inşa edildiğini söyleyebiliyoruz. Ancak diyor Orta Çağ'daki skolastik düşünce. Yani skolastik düşünceden kastımız da Hristiyanlık ilkelerinin yaygınlaştırılmaya çalışıldığı bir dönem olarak karşımıza çıkarsa bu anlayışın Platon ve Aristoteles'in rasyonalizmini Hristiyan dogmalarını temellendirmek üzere kullanıldığı ve bu nedenle de inanç karşısında aklın nereye konacağı kaygısının taşındığına vurgu yapılmış. O halde seçeneklerimize baktığımızda aklın yaratıcılığının ve üretkenliğinin kısıtlanması, felsefenin amaç olmaktan çıkıp araç haline gelmesi, akıl ve inancı uzlaştırma çabasının temel sorunlardan olması, Platon ve Aristoteles felsefelerinin tek tanrılı inanç yani Hristiyanlık için uygun bir yapıda olması paragraftan hareketle söyleyebileceğimiz temel ifadeler. Ancak akılcılık ve deneycilik felsefelerinin zenginleşerek yeni boyutlar kazanması paragrafta altını çizdiğimiz kısımlarla ilişkili değil. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Felsefenin Orta Çağ boyunca benimsenen bu özelliğiyle aşağıdakilerden hangisinin göz ardı edildiği söylenebilir? Orta Çağ felsefesini İlk Çağ Yunan felsefesinden ayıran temel niteliği, Hristiyanlığı akıldan daha çok dinin temel araçlarıyla temellendirme çabası olmuştur. Bu dönemde filozoflar aynı zamanda din adamı unvanı olan kişiler oldukları için felsefi açıdan üretilen yeni fikirler de yok denecek kadar az olmuştur. İlk Çağ Yunan felsefesi ile Orta Çağ felsefesinin kıyaslandığı bir paragrafımız var ve soruya dikkat ettiğimizde felsefenin Orta Çağ boyunca benimsenen bu özelliğiyle hangisinin göz ardı edildiği söylenebilir diyor. Yani felsefenin göz ardı edilen bir özelliğinin Orta Çağ'daki benimsenen görüşle olan ilişkisi bizlere soruluyor.
Şimdi paragrafa tekrar geri döndüğümüzde Orta Çağ felsefesini ilk çağ Yunan felsefesinden ayıran temel nitelik. Hristiyanlığı akıldan daha çok dinin temel araçlarıyla temellendirme çabasında olması, filozofların büyük bir çoğunluğunun din adamı unvanına sahip kişiler olması ve bu nedenle de felsefi açıdan üretilen yeni fikirlerin neredeyse olmaması paragrafta vurgulanan kısımlar. O halde akıldan çok din üzerine temellenen bir felsefe anlayışı varsa, Orta Çağ'da rasyonel temelde ilerleyen bir felsefenin elbette göz ardı edildiğini belirtebiliriz. Çünkü rasyonel veya akılcı temelde ilerleyen bir felsefe, Orta Çağ'daki felsefe anlayışı ve altını çizdiğimiz kısımlarla ilişkili değildir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Orta Çağ'da tümeller problemi içinde ele alınan nominalizm ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Nominalizm, gerçek varlığın Platoncu idealistlerin belirttiği gibi tümeller, idealar ya da kavramlar değil, somut ve tekil varlıklar olduğunu ifade eder. Çünkü tümel varlıklar, ortak özellikler taşıyan tekil varlıkların aynı ad altında toplanmasıyla oluşan kavramlardan, genel adlardan başka bir şey değildir. Örneğin tek tek insanlar birer gerçekliktir. Yani gerçekten vardır. Ama genel olarak insan sadece bir soyutlamadır ve zihnimizde vardır. Orta Çağ felsefesine karşılaştığımız tümeller problemi içerisinde yer alan görüşlerden birisi nominalizm, yani atçılık felsefesi. Nominalizmle ilgili hangisi söylenebilir diyor. Şimdi özellikle nominalizmin paragrafın devamında da belirtildiği gibi atçılık olduğunu buradan da hareketle ifade etmek lazım. Peki nedir nominalizm? Platoncu idealistlerin belirttiği gibi tümeller, idealar ya da kavramların gerçek varlıklar olmadığı, somut ve tekil varlıkların ön planda olduğunu iddia eden felsefi bir görüş. Yani tümel varlıklar ortak özellikler taşıyan tekil varlıkların aynı ad altında toplanmasıyla oluşan kavramlardır ifadesine vurgu yapıyor. Hatta örneğe baktığımızda tek tek insanların gerçek olması, zihnimizdeki genel bir insan kavramının ise bir soyutlama olması yine buradaki örnekle nominalizm ilişkisini gösteren bir kısım. O halde nominalizmle ilgili hangisinin ulaşabileceğimizi bizlere soruyor ve burada da C seçeneğine baktığımızda asıl varlıkların tümel kavramlar olduğunu savunan idealizmi eleştirdiğini, yani ilk cümlede belirtildiği gibi Platoncu idealist yaklaşımın aksine bir görüşü ortaya koyduğunu belirtebiliriz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir.
Thomas Aquinas'ın bu düşüncelerinin temelinde yer alan düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Dinsel doğruluk doğaüstüdür ancak akıl dışı değildir. İnancın sırlarını yalnızca akıl yoluyla anlayamayız. Ama yine de bu sırlar akılla çelişmezler, tam tersine onlar aklı tamamlar ve mükemmelleştirirler. Orta Çağ Hristiyan düşünürlerinden Thomas Aquinas veya Akinalı Thomas'ın paragrafta verilen sözlerinden hareketle hangisine ulaşabileceğimiz bizlere soruluyor. Şimdi özellikle dinsel doğruluğun doğaüstü olmasına rağmen akıl dışı olmaması, buradan dolayı inancın yalnızca akılla anlaşılamamasına rağmen akılla da çelişmemesi. Yani dinsel doğrulukla akılsal verilerin aslında aralarında bir uyumun bulunması. Seçeneklere de bakarsak akıl ile dinin birbirini tamamlayan niteliklere sahip olduğunu gösteriyordur. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Aziz Augustinus'un bu yaklaşımında temel aldığı görüş aşağıdakilerden hangisidir? En yüksek erdem Tanrı'ya boyun eğmektir. İnsan kendisini Tanrı'nın iradesine teslim etmelidir. Çünkü yaratıcı olan Tanrı ile yaratılmış olan insan arasında aşılmaz bir durum vardır. Hristiyan felsefesindeki ünlü düşünürlerden Aziz Augustinus'un paragrafta verilen ilkelerinden hangisine ulaşabileceğimiz bizlere soruluyor. Şimdi ahlaki bir yaklaşım olarak insan açısından en yüksek erdemin Tanrı'ya boyun eğmekten geçmesi, bu nedenle insanın kendisini Tanrı'nın iradesine teslim etmesi, çünkü yaratıcı olan Tanrı ile yaratılmış olan insan arasında aşılmaz bir durumun var olması paragrafta verilen kısımlar. O halde erdemli bir eylem Tanrı'ya boyun eğmekten, Tanrı'ya boyun eğme dediğimiz Tanrı iradesine teslim olmak da insanla Tanrı arasındaki farkı gösteren bir ilke ise, seçeneklere de bakarsak bunu insanın Tanrı'ya teslim olması gereken bir varlık olmasıyla ilişkilendirebiliriz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Orta Çağ İslam filozoflarının çoğunluğu, özellikle Farabi ve İbn Sina, varlık ve din alanına yönelik felsefi yaklaşımlarında belirgin olarak Aristoteles'in etkisi altında kalmışlardır. Bu düşünürler İslam dinini akılla temellendirmeye çalışırken Antik Yunan felsefesindeki evrenin sonsuzluğu görüşü ile İslam dinindeki evrenin yaratıcısının Tanrı olduğu görüşünü uzlaştırma yolunda çaba harcamışlardır. Orta Çağ'daki İslam felsefesiyle alakalı sorumuzda paragraftan hangisine ulaşamayacağımız bizlere soruluyor.
Şimdi paragrafa dikkat edersek İslam filozoflarının büyük bir çoğunluğu ve özellikle Farabi ve İbn Sina isimleri üzerinden onların görüşlerini ortaya koyarken Aristoteles'in etkisi altında kaldıkları, İslam dinini akılla temellendirirken Antik Yunan felsefesindeki görüşlerden etkilendikleri ve İslam dini ile Antik Yunan felsefesi arasında bir uzlaşma sağlamaya çalıştıkları paragrafta verilmiş durumda. O halde hangisine ulaşamayız dersek İslam felsefesinin tümüyle özgün fikirlere dayandığını iddia edemeyiz. Çünkü Aristoteles'ten ve Antik Yunan'dan etkilenen Farabi ve İbn Sina, İslam felsefesinin tamamen özgün fikirlere dayandığını iddia edemeyeceğimiz örnekler. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Farabi bu parçadaki düşünceleriyle aşağıdaki yargılardan hangisini açıklamaya çalışmıştır? Evrende hareket halinde olan her şey hareketini bir hareket ettiriciden alır. Hareket ettiricinin kendisi de hareketli ise o da hareketini bir başka hareket ettiriciden alır ve bu süreç böyle devam eder. Ama hareket ettirici ve hareketli şeyler dizisinde sonsuza dek gidilemez. Demek ki hareket etmeyen bir hareket ettiricinin olması gerekir ki işte bu da zorunlu varlıktır. Aynı zamanda evrendeki değişim içerisinde her nedenin bir başka nedeninin olduğu görülmektedir. Farabi'nin varlık görüşüyle ilgili olan paragrafımızda özellikle tırnak içerisindeki zorunlu varlık yani Tanrı'yı ifade ettiğini ilk planda belirtmemiz gerekiyor. Ve burada zorunlu varlığın hareket etmeyen bir ilk hareket ettirici olması, çünkü paragrafın ilk başında verildiği gibi hareket edenlerin arkasında hareket etmeyen bir ilk varlığın yani bir yaratıcının zorunluluğu vurgulanmış durumda. O halde seçeneklere bakarsak varlığı yaratan bir ilk nedenin olduğunu kanıtlamaya çalıştığını Farabi için söyleyebiliriz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Bu parçada mutlu olmanın temel koşulu aşağıdakilerden hangisine bağlanmıştır? Mutluluğun insanın kendi özü ve insanı insan yapan değerler üzerine düşünmesiyle gerçekleşeceğini ifade eden Farabi'ye göre insan kendini anlamak için evreni anlamak, evreni anlamak için de onun gayesini anlamak zorundadır. Sorumuzda mutlu olmanın temel koşulunun hangisine bağlandığı soruluyor ve paragrafa bakarsak da İslam filozoflarından Farabi'nin mutlulukla ilgili görüşlerinden hareketle ulaşabileceğimiz bir seçenek bizlerden isteniyor. Şimdi paragrafa baktığımızda Farabi'ye göre mutluluğun insanın kendi özü ve insanı insan yapan değerler üzerine düşünmesiyle gerçekleşeceğini ifade ettiğini görebiliyoruz. Buradan hareketle insan kendini anlamak için evreni anlamalı, evreni anlamak için de onun gayesini, amacını ortaya koymalı.
O halde insanın mutlu olmasının temel koşulu insanın hem kendisini hem de evreni tanıma zorunluluğuyla karşımıza çıkmasıyla ilgilidir diyebiliriz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Gazali'nin bu parçada ifade ettiği görüşleri aşağıdakilerden hangisine yöneliktir? Bilginin kaynağı olarak duyum ve aklın ilkelerini kabul etmekle beraber yine de tam bir kesinliğe ulaşılamayacağını belirten ve tüm bu bilinenlerin ötesinde bir kesinlik noktası olarak kalp gözünü temel alan Gazali'ye göre kalp gözü temiz ve açık olan kimse dış dünya hakkında ulaşmak istediği bilgilerine değişmez ve kesin bir dayanak bulacaktır. Gazali ile ilgili paragrafta aşağıdakilerden hangisine yönelik açıklamalar bulunduğu bizlere soruluyor. Şimdi tırnak içine dikkat etmek gerekirse Gazali'de kalp gözü veya genel anlamda sezgi kavramının ön planda olduğu ve doğru bilginin kaynağının da kalp gözüyle gerçeğe yönelmenin yani entüisyonizm veya sezgicilik akımı içerisinde değerlendirebileceğimiz bir görüşte ortaya konabileceğinin vurgulandığını görebiliyoruz. Bundan dolayı da insanın değişmez ve kesin bilgilere ulaşabilmesinin kalp gözü yani sezgi olduğunu Gazali'nin felsefesi için belirtebiliriz. O halde Gazali'nin bu görüşleri doğru bilgiye ulaşmaya yönelik bir yapıya sahiptir. Yani doğru bilginin kaynağını araştırmaya yöneliktir diyebiliriz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi tasavvuf düşüncesine uygun bir yargı değildir? Tasavvuf, maddenin ve dünyanın geçiciliğini temel alan ahlak ve düşünce sistemidir. Tek gerçekliği ilahi olarak gören tasavvuf anlayışına göre her şeyin varlık sebebi olan Allah'ın iyi bilinmesi gerekir. Allah'a ve dolayısıyla tüm yaratılmışlara duyulan aşk, eylemlerin temelini oluşturur. Bu temel aynı zamanda evrensel ahlak yasası anlamına gelir. Tasavvuf düşüncesinden hareketle paragrafta verilenlerden baktığımızda hangisine ulaşamayacağımız bizlere soruluyor. Şimdi paragraftaki ilkeleri tek tek özetlemek gerekirse tasavvuf düşüncesi maddenin ve dünyanın geçiciliğini temel alıyor. Tek gerçekliğin ilahi olarak Allah'ta toplandığını, her şeyin varlık sebebinin Allah olmasından dolayı onun iyi bilinmesinin gerektiği ve bu yüzden de Allah'a duyulan sevgiyle tüm varlıklara duyulan sevginin, aşkın tüm eylemlerimizin temelini oluşturduğundan dolayı da evrensel ahlak yasasının temellendirildiğini söyleyebiliriz.
O halde Allah aşkın değil içkin bir varlıktır ifadesi paragraftan hareketle söyleyemeyeceğimiz bir cümledir. Çünkü ilahi olan bir varlık aşkındır, içkin bir varlık olarak özetlenen veya din felsefesinden de hatırlarsanız panteizm, tüm tanrıcılık felsefesini kabul ettiği Tanrı ile evren bir bütündür anlayışının içkin bir varlık olarak Tanrı'yı da simgelediğini hatırlayabiliriz. Ancak evrenin yaratılış sebebi ilahi aşktır dediğimizde, Allah iyilik ve güzelliğin kaynağıdır dediğimizde, insanları Allah adına sevmekle ona yaklaşılacağını ifade ettiğimizde ve insanın doğası ahlaki eylemlerin belirleyicisidir ilkesini kullandığımızda bunlar tasavvuf düşüncesiyle ilişkili olan seçeneklerimizdir. Dolayısıyla yinelemek gerekirse sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir.